Herkese merhaba arkadaşlar. Bu eğitim video serisinde sizlerle beraber hem Amazon'da eBay dropshipping yaparken nasıl profesyonel ve kaliteli bir şekilde ticaretinizi geliştirebilir, ürünlerinizi istediğiniz fiyata satabilirsiniz. Bunlar hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda sizlerle paylaşırken neden suspend yediğinizi ve nasıl buna engel olabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Herkese tekrardan merhaba, ben Akın Yılmaz. Takım arkadaşlarımla beraber sizlere gerek YouTube gerek internet sayfamızda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu da o videolardan bir tanesi arkadaşlar. Bu video içerisinde sonuna kadar izlediğiniz takdirde benim ve benim öğrencilerimin nasıl başarıya ulaştığını ve diğerleri 10 liraya ya da 20 liraya satmış oldukları ürünlerin aynılarını nasıl onlar 40 pound'a, 50 pound'a ve çok daha başarılı bir şekilde satıyor. Bunların bilgilerini de sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak bu video içerisinde neden suspend yediğinizi ve buna nasıl engel olacağınızı gösterdikten sonra nasıl sizler de başka kişilere, profesyonel kişilere para vermeden size göstermiş olduğum taktikle kendi dükkanınızda bir asır, bir devir yaratırsınız. Bunları göstereceğim. Şimdi öncelikli olarak Amazon platformuna geldiğinizde Amazon platformunda seçmiş olduğunuz herhangi bir ürünü listelemek için bakıyorsunuz. Herkesin yaptığı gibi bestseller bölümüne gelerek buradan sizler için uygun olan bir ürünü sizler de seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada benim daha önceden bakmış olduğum geçmişlere bakabiliriz. Buradan bir tane ürün buluyoruz. Bulmuş olduğumuz ürünü beraber sizinle Amazon'dan alıp eBay'e yükleyeceğiz. Şimdi bunları gelin adım adım sizlerle beraber yapalım. eBay platformunu açıyorum. Hemen araştırmış olduğum ürünün adını yazıyorum. Araştırma sonucunda karşıma çıkan ürün, eğer satmak istediğim ürün de aynıysa ürünü hemen tıklayarak hemen sağ şu köşesinde Sell It Yourself bölümüne tıklıyorum. Sizlerde çıkmıyorsa yeni bir listeleme oluşturabilirsiniz. İlla aynısının çıkmasına gerek yok. Bu sadece genel satılan bir ürün olduğu için çok basit bir şekilde çıktı. İlk aşamada bazı önemli noktalara değinmek istiyorum. SEO toplamda 80 kelimedir, sonuna kadar kullanmasınıza ve çok başarılı bir şekilde aranılan kelimeleri kullanmanızı tavsiye ederim. Fotoğraf bölümüne gelince arkadaşlar, fotoğraflarınızı daha önce bildiğiniz gibi buradan sağa tıklayarak bilgisayarınıza indiriyordunuz. Bundan sonraki süre içerisinde herkese benim tavsiyem ekranın kaydınızı alarak meta bilgilerini kullanmadan bu şekilde bilgisayarınıza indirmeniz olacaktır arkadaşlar. Ben desktop'a indiriyorum. Dosya adını da bir rakam ya da bir numara belirledikten sonra bilgisayarıma indiriyorum. Bundan sonraki süreç zarfı içerisinde arkadaşlar buraya gelen açıklama kısmını da fotoğrafları ve açıklama ürünün description bölümünde buraya yapıştıracağım. İlk önce arkadaşlar hemen fotoğrafı hızlı bir şekilde yükleyelim buraya.
Fotoğrafı yükledikten sonraki süre zarfı içerisinde tekrar dediğim gibi meta bilgilerin alındığına emin olduktan sonra en önemli kısma geliyoruz. Burada ürünlerimizi listelerken buradan listelemek istediğimiz ürünün arkadaşlar açıklama kısmına geliyoruz. Açıklama kısmına geldiğimizde burada bazı bilgileri alacağız. Kopyala ve eBay'deki açıklama kısmına yapıştırıyoruz. Ve aynı şekilde bunu bir description bölümünde, important information bölümüne de aynı şekilde bunları alıyorum. Bunlar sadece kopyala yapıştır yapıyorum arkadaşlar. CTRL C, CTRL V de kısa yolu arzu ettiğiniz takdirde onları da kullanabilirsiniz. Bunları yapıştırdıktan sonraki süre içerisinde fiyatlandırma ve politika işlemlerine geçtikten sonra ürünü listelemeniz gerekiyor. Fakat her nasılsa size bir ufak bir taktik göstereceğim. Neden hesabınızın restriction, hesabınızın neden suspend ya da flag yediğini ya da eBay sizi nasıl böyle kolay bir şekilde track edebiliyor bunu göstereceğim. Buradan baktığınız zaman her şey olması gerektiği gibi en azından sizin bildiğiniz kadarıyla. Ama her nasılsa detaylı şekilde eğer ben bunu size göstermeye çalıştığımda arkadaşlar burada CTRL-F ana sayfa içerisinde, şu anki sayfa içerisinde kelime arayacağız. Buraya Amazon yazıyorum. Amazon yazdığımda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kelime ya da bu Amazon'la ilgili bir kelime bu sayfanın içerisinde yok. Her nasılsa tekrar bunu kaldırdığımda arkadaşlar ve HTML kod tarafından baktığımda CTRL-F yazıp Amazon yazdığımda karşıma iki tane Amazon'la ilgili kelimenin çıktığını burada görebiliyoruz. Sizler bunu ön tarafta göremezken HTML kod arka tarafında eBay çok kolaylıkla görebiliyor ve hesabınıza çok rahat bir şekilde flag verebiliyor. Ve bundan sonraki süre zarfı içerisinde sizler de eBay'e tonlarca mesaj açıp hesabınızın açılması için yalvarıyorsunuz ya da uğraşıyorsunuz. Bunlar çok doğal yapmanız gereken şeyler ama böyle şeyleri onların ellerine vermezsiniz koz olarak böyle sorunlar yaşamazsınız arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde ne yapmanız gerekiyor? Ben size onu kolay bir şekilde göstereceğim. Öncelikle ilk yapmış olduğumuz bir şeye bakalım. Burada müşteri gözünden bakmak çok önemli. Bu tamam, bunu bizi eBay yakalamıyor ama sonuçta bu ürünü satmak istiyoruz. Burada arkadaşlar Mobile Friendly Checker bölümünde telefondan müşteriler ürünlerinizi satın almak isterken nasıl görüyor onu bakacağız. Ben şimdi buradan kendimin bu ürünü sattığını varsayarak beni bu ürüne çekmesi için hiçbir şey göremiyorum. Sadece tonlarca yazı görüyorum. Daha detaylı bakmak isterseniz biraz daha yakınlaştırayım sayfayı. Açık konuşmak gerekirse bir müşterinin alması için gereken hiçbir şey burada yok. Sadece ürün hakkında gerekli bilgi. Fakat her nasılsa bizim müşterilerimiz daha çok ilgiye ve alakaya layık olduğu için ve daha çok ürün satmak ve daha kaliteli şekilde onlara sunabilmek için benim geliştirmiş olduğum bir sistem var. Şimdi bunları size nasıl öğrencilerimle paylaşıyorsam arkadaşlar sizinle de paylaşacağım. Ve dükkanınızda kullandığınız takdirde ne hesabınız suspend diyecek bu sebeplerden dolayı hem de çok başarılı bir satışçı olacaksınız ve ürünlerinizi şu an bu ürünü toplamda bizim satacağımız fiyat diyelim ki 20 poundsa bu işlemi yaptıktan sonra 40 poundluk bedeller biçip deliler gibi satış yapabilirsiniz. Nasıl mı? Tekrar gelin en baştan başlayalım o zaman benim yöntemimle. CTRL A yapıp bunların hepsini kaldırıyorum.
Şimdi bu listeleme süreci ve etiket sürecini geçtikten sonra sayfayı bir güzel bir daha yeniliyorum arkadaşlar. Sayfayı yenileme sürecinde her şey tamam. Başlığı ayarlarsınız. Açıklamaları, fotoğrafları yine ayarlarsınız arkadaşlar. Bundan sonra ben ne yapıyorum? Bundan sonraki süre zarfı içerisinde arkadaşlar benim kullanmış olduğum ağırlıklı olarak bir internet sayfası var. Devizo.com. Sizler arzu ettiğiniz takdirde farklı sitelerde kullanabilirsiniz. Mantık HTML kodlarını sistemden normalden HTML'e çeviriyor. Şimdi bunları göstereceğim sizlere. Örnek veriyorum. Three columns'ı seçiyorum. 3 tane bölümü. 3 tane bölümü seçtikten sonra satmak istediğim ürün neydi? Örnek veriyorum. Bizim satmak istediğimiz ürün burada Solgar'ın bir ürünüydü. Bu ürünün fotoğrafını bilgisayarımıza indirdik. Şimdi ben size adım adım göstereceğim. Detaylı olarak sizler kendiniz uğraşarak öğrenirsiniz. Burada ürünün bir rengini seçiyorsunuz. Burada karşınıza bir şey çıkacak. Listelemiş olduğumuz ürün buradaki Solgar ürünü olduğu için buradaki Solgar ürünün şu kısmını alıyorum. Başlığı. Sizler kendinize göre ayarlarsınız. Şurada copy bölümüne tıklıyorum ve buradan ürünün başlığını değiştiriyorum. Şimdi burada önemli olan şey arkadaşlar ürünün başlığından ziyade ürünün duruşu ve burada sizin yapmanız gereken birkaç edit arkadaşlar. Şimdi buradaki süre zarfı içerisinde artık kendinize göre ayarlarsınız rengini, diğer artık şuradan kendim alırsam bu biraz daha büyük gözükmesi daha faydalı olabilir müşterileriniz için. Ve bundan sonraki aşamalarda şimdi biraz da daha çok detaylı bilgileri de göstereceğim. Fakat ondan önce arkadaşlar lütfen böyle tarz bilgileri faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanala abone olarak bizlere destek olun ki size böyle hizmetleri ücretsiz ve kolay bir şekilde sunabileyim ve benim takım arkadaşlarım da sizlere yardımcı olabilsin. Çünkü bizler sizin desteğinizle sizlere bu hizmetleri yani kolay bir şekilde gösterebiliyoruz. Yoksa aksi takdirde bu bazı free license platformlarında sadece bu gösterdiğim şeyi bir seferlik yapabilmek için 15, 16 ve toplamda dersiniz vergiler içerisinde 20 pound ki Türkiye'de 200-250 Türk lirası gibi para ödemeniz gerekecek. Profesyonel bu hizmetleri alabilmeniz için. Tabii ki buradan da satın alabilirsiniz ama ben hani sizin gibi böyle genç girişimcilere, genç de olmanıza gerek yok. Girişimci arkadaşlarıma yardımcı olabilmek amaçlı elimizden geldiğince çalışıyoruz ve sizin feedbackleriniz bizim için çok önemli ki böyle şeyleri sizlere daha çok yaparak ve daha çok sizin bize desteğinizi böyle güzel şeyleri sizlere paylaşıp hesaplarınızın suspend olmasını engellemek için her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Dedikten sonraki süre zarfı içerisinde tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Shipping politikalarını bunların hepsini sizler kendinize göre ayarlarsınız. Eğer 3-5 gün içerisinde ise buraya 3-5 gün içerisinde yazarsınız. Artık nasıl sunmak istiyorsanız product hakkındaki detaylı bilgileri yine aynı şekilde buraya gelirsiniz arkadaşlar. About this item şu kısmı kopyalıyorum. CTRL C yapıyorum. Buradan geliyorum şu kısmı kaldırıyorum. Ve onun yerine bunu koyuyorum. Bundan sonraki süreçte sizler arzu ederseniz bunlar aralarına boşluk koyarsınız. İsterseniz ürünlerin CTRL Z ile geri alabilirsiniz bu arada eğer öyle bir hata yaparsınız. Buradaki şeyleri ayarlarsınız. Düzenlemeli, ürün hakkındaki product kısmı, kontak kısmı. Bunlar sizin özel private şirket bilgileriniz. Burada hepsini kendiniz yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Hala da yazamıyorsunuz. Hiç sorun yok. eBay'den bu ürünleri listeleyen kişilerden örnek alarak bazı şeylerini, kişisel bilgilerini değiştirerek sizler de kullanabilirsiniz dedikten sonra arkadaşlar bu kısım çok önemli. Burada sağa tıklıyoruz. Burada şu kısma gelip tıklıyoruz ve burada böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Normalde 500'e 500 piksel eBay'e yüklenen fotoğraflar yani yukarıda çıkabilir. Bu tamamen size kalmış. Şimdi burada şu sayfa açık kalacak. Biz buraya geliyoruz arkadaşlar. Post Image bölümüne. Post Image bölümüne geldiğinde bu bir farklı bir internet sayfası bu arada. Buraya geliyoruz. Desktop'umuza daha demin indirmiş olduğumuz fotoğrafı arkadaşlar. Büyük ihtimal sanırsam buydu. Bu fotoğrafı buradan bu sayfaya PNG formatında yüklüyoruz. Aslında PNG formatında yüklenmemesi lazım. Büyük ihtimal format olarak yanlış indirdi fotoğrafı. PNG olarak ben farklı bir fotoğraf yükleyeyim. Şu an örnek olsun diye. Desktop'uma bakalım. Download'a bakalım. Normalde burada arkadaşlar sizin bakıyorum bir fotoğrafım olmadığı için bir tane rastgele indireyim şu an sizlerle beraber tekrardan. O fotoğrafı hemen şey yapalım arkadaşlar. Şuradan desktop bölümüne okey. Tekrardan bilgisayarımıza indirdik şimdi. İndirdikten sonraki süre gerçi gelmiş fotoğraf zaten arkadaşlar burada. Fotoğrafımız gelmiş. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey burada şu kısmı Direct Link bölümündeki linki alıp aynı şekilde şuradaki linkle yer değişmesini sağlamak. Bundan sonra ok diyoruz arkadaşlar ve fotoğrafımız şu an buraya temamıza geldi. Yavaş yavaş temamızı oluşturuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bu müşterilerimiz baktığı zaman bizlere diğerlerinden çok farklı şekilde onlara beni al, bu ürünü al diye direkt önüne atacak ve inanılmaz derecede satışlarınızı yukarı çıkartacak. Bunu yaptıktan sonra zaten kendiniz de çok rahat bir şekilde kazanmış olduğunuz paralardan anlayabileceksiniz arkadaşlar. Gerçekten yıllık tecrübelerimizi bu şekilde sizlere sunarak gerçekten hem satışlarınızı arttırmak hem de çok daha kaliteli ve profesyonel bir satıcı olabilmek adına elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak da açıklamalar bölümüne geldiğimizde şurada en aşağı kısımda Import Information bölümüne geliyorum. Burada bütün bilgileri şöyle ben alıyorum. Sizler de sizin için gerekli olanları alırsınız. CTRL C ile aldım kısa yol ve aynı şekilde daha demin açmış olduğumuz sayfaya geldik. Feature and Future Details bölümündeki yerle burayı değiştirdik arkadaşlarım. Ve son olarak yapmamız gereken buradaki yazıyı kaldırabilirsiniz. Buraya kendi markanızı ya da logonuzu yazabilirsiniz. Aynı şekilde buraya kendi dükkanınızın adını da kısa bir şekilde yazabilirsiniz. Çok daha kibar ve hoş olacaktır. Örnek veriyorum. Bizim dükkanın adı bir tanesi Okyanusi Ltd.
Okyanusi World yazalım mesela, örnek veriyorum. Okyanusi World bölümünde buradan gelip arkadaşlar hemen rengini de değiştirerek temayla uygun olacak şekilde buradan farklı bir şeyi seçebiliriz. Ayrıca sizler de biraz daha büyük olmasını istiyorsanız buradan şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani kendi markanızı da buraya yerleştirebilirsiniz. Çok daha güzel olur. Ufak bir not, buraya Canva ile de kendi logonuzu yerleştirebilirsiniz şirketinizin. Dedikten sonra ne yapıyoruz? Burada arkadaşlar template'i önceden görebilirsiniz eğer istiyorsanız. Ben ne yaptığımı bildiğim için şu an buna gerek yok. Generate HTML code diyorum ve karşıma görmüş olduğunuz sistemin HTML kodları çıkıyor. Ben ne yapacağım? CTRL A, CTRL C yapıyorum ve sistem şu an kontrol şeklinde bütün fotoğraf bilgilerini, HTML kodlarını bana şu an kopyaladı ve tekrar eBay'e geliyorum. eBay'e geldikten sonraki süre içerisinde hemen şu kısma geliyorum. Standart olacak şekilde yere değil, HTML olacak olan yere sağ tıklayarak yapabilirsiniz. CTRL V kopyala yapıştır yapıyorum arkadaşlar. Ve kodlarımız burada görmüş olduğunuz gibi burada sorgu formu, VM2000 tablet. Açık konuşmak gerekirse bunları kendiniz de yazabilirsiniz eğer HTML bilginiz varsa. Yani bir yerden böyle alıp yapıştırmanıza gerek yok. HTML kodu yazmayı biliyorsanız kolaylıkla sizler de yapabilirsiniz ama gördüğünüz gibi biraz zaman alıyor. Böylesi daha hazır template'ler daha kolay oluyor. Ama ne yaptığınızı biliyorsunuz zaten, eliniz alıştıktan sonra çok hızlı bir şekilde kodlama da yapabiliyorsunuz. Dedikten sonra standarta geldiğimizde daha demin yapmış olduğumuz profesyonel burada temamızı, ürünlerimizin nasıl gözüktüğünü göreceksiniz. Çok çok daha farklı gözüküyor arkadaşlar. Çok çok daha kaliteli gözüküyor. Müşteri bunu gördüğü zaman %90 alacaktır. Tabii ki burada ufak birkaç taktik var. Bu kısımlara girmedim ama burada bilmeniz gereken bütün bilgileri sizlere hemen hemen anlattım arkadaşlar. Üstü açık olacak şekilde ve bu şekilde ürünlerinizi listeleyip bu platformlarda gerçekten çok iyi satışlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve eminim ki sizler bu şekilde yaptığınız sürece böyle paraları, bu bilgileri öğrenerek 15-20 pound gibi paraları ödemeyerek sizler satışlarınızı çok yüksek hale getirecek ve platformda gerçekten çok çok daha köklü ve sağlam bir yer alacaksınız ve böylelikle de eBay ticaretinizde hem hesabınıza zarar vermeden çok uzun sağlıklı bir yol alırken, ki biz ve ben bütün öğrencilerime bu şekilde öğretiyorum. Bu platformda uzun vadeli yaşlandığınız zaman bile bu platformdan para kazanacak bir iş modelinin büyütmeleri için yardımcı oluyorum. Yoksa herhangi bir şekilde kurs zaten sürekli güncel olarak sizlere yeni bilgiler aktarılıyor. Ve şu anki süre zarfı içerisinde CJ ile anlaştık. Lütfen ve lütfen CJ'nin size sunmuş olduğu avantajları kullanın. Aşağıda bütün linkleri bırakacağım. Sorunuz olursa bize dijital marketten ulaşabilirsiniz. İçeriklere ve hizmetlerimize bakabilirsiniz.
Aynı şekilde bununla ilgili bütün bize önermiş olduğunuz görüşlerinizi, sorularınızı aşağıdaki yorumlara yazarsınız. Ben de müsait olduğum sürece cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler için açmış olduğumuz forum sitesi ve Facebook grubuna da Telegram ve diğer Discord gruplarında ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Bizler sizlere yardımcı olup sizlerin başarılarını görmekten zevk alıyoruz arkadaşlar. Doğru bilgiyle herkes her şeyi yapabilir. Önemli olan bu doğru bilgiye ulaşabilmek. Sizler de eğer bu bilgilerin sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızı daha önceden şu an suspend yemediyse bu bilgileri onlara ulaştırın ki gerek sosyal medya, gerek sözel olarak, gerek mesaj olarak bu tarz videolar sayesinde hesaplarına zarar vermeden onlar da eBay ticaretini çok ileri boyutlara getirebilsinler dedikten sonra çok teşekkür ederim bu değerli vaktinizi bu videoya ayırarak kendinizi geliştirdiğiniz için. Düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar? Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Başarılarınız nelerdir? Bunları aşağıda yorumlarda yazarsanız ben bunları okumaktan zevk alıyorum ve sizlerin başarılarınızı izlerken gerçekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz şu anlık sağlıcakla kalın. Ciao.